iki adet start butonu ve iki adet stop butonu nasıl bağlanır? Yine bir arıza lambamız var ve acil stop butonumuz var. Devre şemamız burada. Acil stop butonunu start, e, aşırı akım rölesinden önce koydum. Yer olmadığı için sonradan koydum. Aslında aşırı akım rölesinden sonra şunun ikisinin yeri değişecek. İkisi de kapalı kontak. Çok bir şey fark etmiyor. Stop, stop, start, start. Startlar paralel, stoplar seri bağlanıyor. Güç devresini anlatmayacağım. Bir tane güç devresi oluşturdum. Bir tane lamba bağladım. Yani şu olayı şu olayı yapacağız. <clears throat> Ama birden çok yerden yapacağız. Hani bir yerden yapmayacağız. Ee, bakın buradan fazımız geliyor. Kumanda devresi için konuşuyorum. doksan beş kapalı kontağa giriyor. doksan altı çıkış acil stop butonuna giriyor. Acil stop butonu da yani şu yani. Her iki kontağına da giriş çıkış yapabilirsiniz. Bunu kutunun içine koydum. Kapalı kontak bakın kırmızı. Acil stop butonunun çıkışı stop. Stop'a çıkışı tekrar ikinci bir stop. Ondan sonra tekrar start'a giriyoruz. Şu kablo. Start'ın çıkışı bu. Nereye geliyor? on üç N O'ya geliyor. on üç N O'dan bir faz alıp A bir bobin bacağını enerjiliyoruz. on dört N O çıkış. Bunu da start'ın girişine bağlıyoruz. Tekrar start'ın her iki ucundan da birer tane kablo alıp ikinci bir start oluşturuyoruz. Onu da bu start'a, ikinci bir start'a bağlıyoruz. Buradan doksan beşten doksan yediye bir tane köprü yapıyoruz. Çıkışına arıza lambası doksan sekiz açık kontağı arıza lambası bağlıyoruz. Arıza lambasının diğer ucuna da nötr veriyoruz. Yine bu da alternatif akım ile çalışmaktadır. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Faz ve nötrü istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Örneğin şu an bir start verdiğimde birinci stop'tan stop ediyoruz. İkinci ile start verdiğimde bunu da bununla stop ediyoruz. Veya bununla start, bununla stop. Yani şu iki stop ve start'ı hani daha uzak mesafelere, hani yirmi metre, otuz metre kullanabilirsiniz. Hani bunu çoğaltabilirsiniz. Kaç tane yapabilirseniz çoğaltabilirsiniz. Yine biz start verdiğimizde yüksek akım çektiğinde bizim kırmızı lambamız yanacak. Aşırı akım rölemizin doksan beş N C kontağı, doksan beş doksan altı N C kontağı açılacak. doksan yedi doksan sekiz açık kontak kapanacak ve arıza lambası yanacak. Tekrar reset yaptığımızda lamba sönecek. Eğer ki yüksek akım giderildiyse, motorun arızası çözüldüyse tekrar enerjimizi vereceğiz.
Motorumuz çalışacak.